Merhabalar. Bugün sizlere ABLLS müfredatından Z programları yani ince motor beceri alanından çivileri panoya takma programını anlatacağım. İnce motor becerileri el, parmak gibi küçük kas gruplarını kapsar. Bu becerilerde gelişme gösteren çocuk yazma, kendini besleme, düğme ilikleme, fermuar açma gibi görevleri yapabilir. İnce motor becerilerinin gelişimiyle el-göz koordinasyonu da gelişir. Küçük ellerin güç ve yetenek kazanması için ince motor becerileri oldukça önemlidir. Bu program için materyalimiz çeşitli boyutlarda çiviler ve çiviyi takmak için bir çivi panosu. Çocuğun dikkatinin sizde olduğuna emin olduktan sonra çiviyi vererek çiviyi panoya tak yönergesi kullanılır.
Lena, bana bak. Aferin, çok güzel baktın. Lena, çiviyi panoya tak. Hop, aferin, harika taktın bak. Bir tane daha.
Ayağım.
Oo, süpersin. Bunu da harika taktın bak. Peki, bunu tak. Harikasın, çak bir tane. Oley.